Hep arkadaşlar bugün Vip Brawl oynuyoruz. Bunu yeni yüklemiştim. Kasıldım, böyle gördüğünüz gibi ödülleri biriktirdim video için. Son mega kutu ödülünü de kazanmak için şey yapacağım. Son elde atacağım arkadaşlar. Onu da hadi Leon'la atayım. Tek hesaplaşma tamamdır. Vip Brawl'ı tanıtacak olursam arkadaşlar, eski sürüm. Yani eski sürüm oynanılıyor. Ama mesela kastığınızda 100 kupa veriyor arkadaşlar. Yani böyle yer neyse işte böyle şey yaptığınızda arkadaşlar şey oluyor, mesela 100 kupa veriyor. Böyle eski şeyler var ama kupayı fazla veriyor. Yani bu kadar. Şu mesela ele kazandığımda göreceksiniz. Mesela son bir kişi kaldı. Gidelim oraya. Neredeymiş? Bence karşıda zaten belli. Oradaymış. Hemen onu da keselim. Sonra da evet, şimdi ödülleri açma zamanı arkadaşlar. Şimdi ödülleri açacağız. Hemen ilk de gördüğünüz gibi arkadaşlar eski. Şimdi ödüllere ilk Brawl Pass'ten başlayacağım. Savaş kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. 4 yazdı, bir şey çıkacak bundan. Ve Mr. P. Güzel. Mr. P çıkardık arkadaşlar. Gece olduğu için bağıramıyorum. Evet arkadaşlar, ödülleri açarken oyundan attı. O yüzden bir daha devam ediyoruz şimdi. Şimdi mega kutudayız. Açtık. 6. Vallahi bundan ne bir şey çıkacak. Yıldız gücü çıktı be. Neyse, bir tane daha mega kutumuz var. Aha. Büyük kutudan da 4 yazdı. Ya. Ama Spike'ın aksesuarı da güzel. Onunla kasılır. Şimdi devam edelim. Altın. Savaş kutusu. Hızlı hızlı açıyorum. 50 altın boyu da aldık. Güzel. Şimdi 50 ver boya. Verelim boya. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar ödülleri almaya. Şimdi 50 altın 600 tane şey. Bunu da savaş kutuyu da açtık. Boya ver. Tiki de açtık. Güzel.
43 tane karakter vardı galiba. Tam bildiğime göre. Büyük kutuyu açtık. Oha. Büyük kutudan 6 yazdı. Frank. Yıldız gücü. Ya oğlum şaşırdım lan. Büyük kutudan nasıl 6 yazar? Neyse. Mega kutuya geldik. Bismillah. 6. Hadi bir karakter daha verirsin. Ya vermedi be. Aslında fullemeyecektim, benim hatam. Gördüğünüz gibi böyle son hali. 44 karakter varmış. Colt 2000 kupa, 1400 Spike, 1400 Leon, Edgar da öyle gördüğünüz gibi. Daha bir sürü karakter var. Bunların hepsini kasacağım. Ve bir sonraki bölümde kasma videosu çekebilirim. Şu an 5000 kupa var. Gördüğünüz gibi dünya birinci kaç bin? 104 binmiş. Biz şu an 5000 olarak dünya sıralamasında 88.yiz. Arkadaşlar amacım bir 10.000 kupa olmak. Yani şu 40'lara girmek amacım. Böyleydi yani, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İsteyen varsa arkadaşlar bunun şeyini yapabilirim. İndirilişini de atabilirim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Brawl Pass'ı açmıştım bu arada ben. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.